Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizinle Soccer Star'ın abimle kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yine bugün üç ya da dört maç yapacağız abimle beraber.
Üç olsun ya.
Tamam, üç maç yapacağız. Ben tek başıma video çekmiştim arkadaşlar. Belki ondan görmüşsünüzdür. Bu, bu son video.
İkinci koyayım mı ortaya?
Hayır. Sadece ellilik oldu abi. Tamam, abim istek yolladı.
Tamam.
Biz hemen başlayalım.
Aa ne kadar garip birbirimize yaklaştık.
<laughs> Yapacağın esprini.
<laughs>
Ben yüzümü değiştireceğim demiştim ama aman değiştiririm sonra.
Hay elimden kaydı ya. Eline
Ben bir oradan bir gol atayım.
at at sonrasını görüşürüz ya. Takma kafana.
Gol bir.
Ya elimden kaydı yoksa biliyorsun ben sana top bırakmam.
Birinci yani birinci maçta sen kazanmıştın, birinci videoda. Maçta diyorum ya. Bununla vurma. Lan ne yaptı ya?
Al sana onunla vurma.
Al.
E ne oldu şimdi?
Bir şey olmaz. Sen oradan atamazsın bence. Birinci bölümde sen kazanmıştın. Hadi bakalım ikinci bölümde.
Hem de üçünü birden kazanmıştım.
Hmm.
Değil mi? <laughs>
Ama o üçüncü maç çok zor geçti ya.
Sefa.
Onu atamazsın bence bak. Bence atamazsın bak. Ben ne dedim?
Oha ya ulan işte bu be aslan parçasısın sen ya.
Lan ne yaptı bu ya? Yanlış, <laughs> yanlış şeyle vurdum ya.
Bak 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 tövbe estağfurullah tövbe aklıma değişik şeyler geliyor.
Dizme birisi oraya.
Dizdin üst üste. Gel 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 gel. Hop tamamdır. Güm.
Ee, şimdi biz buna nereden vuralım?
E ne olacak şimdi Sefa?
Ya yok böyle bir şans ya.
Sen var ya adamın dibisin bak.
Niye vuramıyorum ya?
elli tane gol atmışım bugüne kadar.
Niye vuramıyorum ya? Tekrar oynadım.
Bekle bir dakika.
Ya neden vuramıyorum ya?
Şimdi
Bugün seni yenmek için bir kere maç yaptım. O da bilgisayardan oldu.
e, sonra
Bilgisayarda beni kimse yenemiyor ya. Bilgisayarda gelsem var ya.
of ya.
Ne güzel foul yapıyorsun abi sen öyle.
Faul yaptım. <laughs> Neyse.
Ben bir koyayım şöyle. Yapma şöyle şeyler.
Bu sefer vuracağım. Elim kaymayacak. Önceki maçta da aynı pozisyonu verdim bana.
Ta.
Elim kaydı.
Hadi be.
Gol atıyordu.
Olmadı ya. Hadi ya, olmadı.
O nasıl bir tepkiydi lan? Hadi vurduğun gol olsun Sefa.
Uf be, çok pis gol oldu abi. Uf, ne demeli. Ne yapıyorsun? Bak seni buradan bir uçururum ta arkandaki gider ha.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Ha ha ha.
Kalenin içine. Hah, tamamdır. Attığı iyi oldu.
Sen oradan hiçbir türlü atamazsın diyeceğim. Hadi bakalım.
Öyle mi diyorsun? Ve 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 gol be.
Atamadı. Ya of ya.
Ben önceki oynadığımız, hani çektiğimiz videoda daha çok eğleniyorum bu videoda niyeyse.
Tabi. Bu kez zorladım ama yine olmadı ya.
Yani bu sefer zorluyorsun. Öncekinde tamam yaparız.
Bir maç daha yapalım mı?
Da daha maç bitmedi. Bitmiş.
Ya abi. <laughs> Ya sendeki mal yok bende ya.
<laughs>
Sen başlasana maça ya.
Bekle.
Sen başla maça ya.
Tamam. Ya ama ben seçmiyorum biliyorsun. Ama ben başlarsam güzel olur. Sen başlıyorsun. İstersen sadece dokun çek bir tanesine. Ufacık. Ben başlayayım.
Aman başlarım ya, koy şöyle.
Bak. Sonra pişman olma Sefa.
Olmam abi, sen sıkıntı yapma.
İyi hadi bakalım oynayalım.
Ben oradan gol atardım kısmen.
Böyle mi?
Aynen böyle. Ya yine bende bir şanssızlık oldu ya.
Ses geliyor mu?
Vurdum mu topa vuruyordum ben buradan vurdum mu.
Bak ben de topa vuruyorum.
Bak ben de topa vuruyorum.
Hadi gol olsun.
At.
Hadi. Gol.
Gol. Ya <laughs> yok böyle şans ya.
Bir.
At abi onu ya, bana ne ya.
Al.
Eyvallah. Ha, al diyor. Vuramayınca nereden top çeviriyor lan adam öyle.
Öyle mi diyorsun?
Hadi bakalım. Ya yok sendeki bu. Sana böyle şans yok bende.
Tamam ben seni anladım.
Sendeki şans yok bende diyorum.
Ve bam. Niye vurdum ben de bilmiyorum. İçime doğdu.
Lan topu durdurdu gitti ya.
Al sert attım kaç yazdı. Öf. İyi senin kale bomboş kaldı. Ama benim kale de boşa sarıyor. Şöyle. Hadi bakalım.
Böyle ben köşeden bir koyacağım şöyle.
Göremiyorum.
Göremiyorsun.
Tamamdır.
Oo ne geçtik önüne.
İşte bu kadar be. Aslan parçası. Vur bakayım.
Atamazsın. Ya benim adama çarpması lazım ya.
Bak atamazsın dersen gol oluyor. Yapmayacaksın bunu bana.
Bir dakika. Bir elemanımı değiştirecektim.
Öyle mi?
Söylemiştim. Bu takımı alacağım. Paylaşma geç. İstek yol abi.
Tamam bir dakika.
Ya ikide bir reklam veriyor ya. Yollayacağım mı?
Şimdi bulursam atacağım isteğini bir dakika.
Bekleyelim.
Tamam.
Paramız çok az oldu ya.
Buldum. Attım.
Beşinci seviye oldum arkadaşlar.
Attım.
Onu söylemeyi unuttum. Beşinci seviye oldum. Abim altı olmuş. Hadi bakalım. Hı. Sen başlayıver şöyle. Oo, bunda daha güzel olmuş.
Gol. Hadi gol. Hadi gol.
Bunda uzatma şeyi daha çok uzamış ya.
Ya Sefa. <laughs> Bir dakika. Sen sekiz topla mı vuruyorsun?
Buraya dokun. Hı?
Sen sekizle mi vuruyorsun?
Ha.
E ben de sekizle vuruyorum.
Aynen.
Sende niye öyle görünüyor? Neyse boş ver. O, o sıra sende.
Bilmiyorum yani.
Haberin olsun. İlla kendi kaleme gol attıracağım değil mi?
Vur gitsin be.
Defol git lan. Of. Nasıl oturdu lan onun önüne? Söyleyemedim.
Evet, ben seni anladım, tamam.
Hadi.
Ben de diyorum nasıl gol atıyordu. Oradan elemanını değiştirmiş.
At. Gol olsun diyecektim. Atamadım.
Sen oradan atarsın.
Oha atamadım.
Oha, gerçekten mi?
Dokunma o topa, ben sana sürpriz yapayım.
Atamazsın ben orada.
Ulan bak. Tam bir daha atamazsın de de. Benim işime geliyor çünkü.
<laughs> Ya ya. Ya.
Atsam mı atmasam mı?
O ya ya.
Al bu da şekilli olsun.
Aa, şekilli olsun. Atamayacaktın adamın orada olmasaydı.
Tabii canım. Hiç. Sefa.
Hı.
Yakala. O adam var ya, ufacık bir şey bir çekilmiş olsa oradan soyunu kurutacaktım. Hadi. Ah be.
Hı, şöyle ne güzel yaptık.
Vur lan.
Al lan.
Adam akıllı oynayacağım mı şöyle? Dağıtayım ortalığı.
Oynayalım. Yuh, top nereye gidiyor? Ya illa bana vurduracaksın değil mi onu?
Evet.
Ya yürü git lan.
Bir koyarım şöyle. Oh ne güzel vurdum.
Lan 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 lan. İyi, yine kurtardık.
Çok güzel kurtardım. Bir tane maçı kazanayım ya bari.
Neyse direkt vurayım.
Seni var ya.
Ya. <laughs> Atma. İyi, aferin.
Nasıl vurayım? Elemanı oynattım.
Evet.
Ya abi ya yapma ya.
Kaç oldu ya?
üç oldu üç.
Süre?
Süre daha az.
Kaç?
Yeniden eşleştir. on dakika olmuş daha. Tekrar diyelim.
on dakika olmuş daha. <laughs> Yüklemesi bize sıkıntı ya.
<laughs>
Çok geç yükleniyor.
Yok ya on dakika neymiş?
Neyse. Ben her türlü yenerim seni ya. Sıkıntı yok.
Ya.
İstersen yarım saat oynayalım.
Oynayalım mı?
Bir gün hatırlat, yarım saat bir video çekelim böyle. Ama sıkılır insan. Oha. Sen misin lan bana şut çeken? Lanet olsun.
Benim lan. <laughs> Bütün adamlarını oynattım.
Öyle mi diyorsun? Hadi gol atsana o aradan. Oha, nasıl çekildi ya? Yuh.
Ya. Adam vardı var ya.
Hangisiyle vurayım? Böyle vurayım mı?
Fark etmez benim için.
Şöyle. Evet, kale bomboş. Alperen hala direniyor.
Ortalarından geçirmeye çalışacağım. Geçmedi ya. Vur bakayım nereye gidecek.
Oldu, ben de öyle diyorum. Sen vur bakayım, bir gol olacak.
Bir koydum mu şuradan? Ortada sıkıştırırım aynen böyle tabii. Bir vursan öyle. Hadi vur.
Allah'ım vurdum. Atamadı. Atamadı be.
Yok ya.
Aslan parçasısın sen.
Senin adama çarpacak diye vurmadım ya.
Sen var ya kralsın Sefa. <laughs>
Kralım tabii ben.
Malın kral.
Mal gibi kralım. Mal gibi kralım.
Bir vuramadı bir.
Oha. Bak bana böyle açık şeylerle gelince gol atamıyorum ben. Bana ufacık bir mekan olacak.
<laughs> Ufacık bir mekan olacak.
Sonra vurdum gol olacak oradan benim. Evet, az önce nasıl attım ben o golleri? Çarptıra çarptıra.
Ha, ufacık mekan. Hangisinden atmayı düşünüyorsun?
Aldı ters köşe.
Ufacık mekan. Uf.
Son maç olsun ya.
Hmm.
Çünkü biz oynuyoruz, millet izliyor. Sıkılır insanlar.
Oynamak isteyen indirsin.
Oynamak isteyen karşımıza gelsin.
Hmm.
Online kapışalım bir gün ya böyle. Güzel.
Kafa topu çekelim seninle bir de.
Ha, bir tek kendi aramızda oynamayalım diyorum, anladın mı?
Tamam işte kafa topu çekelim seninle bir de. Onunla. Ya ne yapayım?
Fark etmez. Bana uyar. Uğraştırma istersen, ben direkt vurayım ben.
Riske gireceğim. Ya ya ya.
Oha!
Ya yapma ya. Yapma ya. Nereden çeviriyor ya?
Ya, o topta gol olsaydı ucu ucuna durdu ya. Nasıl çevirdim ben de bilmiyorum. Aha al işte.
Uzaklaştır şu adamını.
İyi iyi, problem yok ya. Yenerim ben.
<laughs> Ya. <laughs>
<clears throat> Hadi bakalım. Evet. Çok güzel.
Bir kodum mu yine olmuyor. Çünkü topun yanındayım. Nasıl?
Bak topun yanındaysın. Şöyle bir koyacaksın. Gördün mü? İşi bileceksin Sefa. Vursana hadi.
Aa vurdum.
Öyle değil. Bak şimdi.
<laughs> Ya.
Gol atsan oradan. Hadi. Hadi.
Daha elimden kaydı ya. Topu tekrar yerine götür.
Emredersin. Hemen yerine koyuyorum. Al hadi. Bunu da atamam.
Tabii atamam ben.
Helal olsun.
Unuttum ya ben oyunu.
Al hadi. Bir daha.
Ya bir daha öyle kafa. Al. Kıyıdan köşeden, köşeden atacağım diyorsun, al.
Bütün her yeri açmışsın. Bütün adamlar birikmiş. Ben tek başıma oynuyorum resmen.
İyi ki tek başına oynuyorsun.
Oo.
Top. <laughs> Bak top nereye gitti.
Çok kral yere attım bak. O topu çevirirsin. Ben az önce yandan vurmayı gösterdim sana. Hadi. Kendi kalene atmayacaksın lan. Kendi kalene bakıyorsun.
Biliyorum zaten. Kalenin önünü kapatmak için yaptım ama oradasın işte.
Ee, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Yine abim kazandı bütün maçları.
Tabii ki.
<laughs> Ee, abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Her türlü yoruma açığız arkadaşlar. Görüşmek üzere. İsterseniz bizim yapabilirsiniz.
Facebook adresini yazarım ben alta.
Evet, görüşmek üzere.